AYHAN Çocuk'tan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Baby Home'un yeni Q8 pratik baston bebek arabasının kurulumunu anlatacağız sizlere. Kurulum videomuz koliden bu şekilde açılarak çıktığı zaman içerisinde Ayhan Çocuk'un yaptığı tam kapatan özel yağmurluk hediye olarak çıkmaktadır. Bebek pusetimizin kutusundan bu şekilde çıkardığımız zaman içerisinde iki ön, iki arka, 4 tane tekerleği bulunmaktadır. Teker sistemleri görmüş olduğunuz ön tekerler bu şekil yerinde takılı vaziyette böyle bu şekilde gelir. Şuradan da arka tekerlerimizi 2 adet bıraktığımız zaman ilk önce kasamızı bu şekilde açıyoruz. Yana doğru açarak burayı ayağınızla hafifçe böyle bastırdığımız zaman kurulmuş oluyor. Teker sistemlerimizde şöyle pim noktaları bulunmakta ve bebek arabamızda da görmüş olduğunuz kasada pim bulunmaktadır. Bu bağlantıyı fren sistemi şöyle arabanın arkasına gelecek şekilde, şöyle ters taraftan değil arka tarafa fren gelecek şekilde buraya kilitliyoruz. Pimi hafif bastırarak tekerimizi aşağıya doğru böyle yukarı doğru vurduğumuz zaman sertçe pim yerine oturuyor. Bu şekilde takılmış hazır vaziyette. Bazen şöyle yarım da bırakabilirler. Takıldı sanıp bu şekilde böyle kurulmaz. Alt taraftan böyle bastırdığınız zaman şöyle pim yeri bu şekilde yerine takıldığı an tam kurulmuş vaziyettedir. Kurulumu bu şekildedir. Kolaydır. Anahtar vida kullanmazsınız. Katlarken de şu alttaki tırnak mandalı hafif geriye doğru ittirerek basıp aşağı doğru bıraktığınız zaman da bu şekilde katlayarak ufak bir hale getirebilirsiniz. Açılmasını da yandaki kilidi de bu şekilde kilitleyerek de arabamızı açılmasını engelleyebilirsiniz. Böylelikle Baby Home Q8 Baston pratik arabamızın kurulumunu anlatmış olduk. Herkese keyifli alışverişler dileriz.